Ee, tabii anlıyorum Doktor Maus. Ee, Cazibeciğim, Doktor Mause'u sen mi çağırdın?
Yok hayır. Ama gelmeniz yaxşı oldu. Yoldaşım da hastadı.
Merak etmeyin, en kısa zamanda iyileştiririm aile hekiminiz olarak. <laughs>
Çok özür dilerim Doktor Maus. Hani e, eşim sizi çağırmadıysa siz benim hasta olduğumu nereden öğrendiniz? Altyazı falan mı geçti anlamadım yani.
Ee, e, şöyle anlatayım. Sağlık Bakanlığımızın e, ailelere yönelik aman da benim ailelerim hasta olmuş ben şunlara biraz yardım edeyim adlı kampanyasında ailelere yönelik bedava bir e, sağlık taraması. Yani konumuz budur.
Ha, anladım. O bakımdan diyorsunuz yani. Ee, çok özür dilerim, ben tekrar bir soru soracağım da size. Yani aile hekimmişsiniz ya, hani sizi tanımak açısından soruyorum. Nereden mezun oldunuz acaba?
Um, ODTÜ Tıp.
ODTÜ.
ODTÜ Tıp'tan sonra e, İstanbul Teknik Üniversitesi Aile Hekimliği Baba Dilim Bilim Banı Başkanlığı'nda bir staj da gördüm. Doktoramı da öyle yaptım.
Ha, e, ana bilim olmasın?
E, yani kusura bakmayın, baba dilim diyorsan baba dilimdir. Ben bir bayana benzer bir tarafım mı var?
Ha, o zaman doçentliğinizi de bir, iki, üç tıp fakültesinde yapmışsınızdır, öyle değil mi?
Aynen.
Aynen. <laughs>